Giriş yaptık. Bir sürgü belirliyoruz. Sürgümüzü oluşturuyoruz. Açıya göre değişim sağlayacağı için öncelikle bir isim veriyoruz. B diyelim. Sürgümüzü minimum 5 derece, maksimum 120 derece olsun. Ve artışımız da 10 derece olsun. Sürgümüzü oluşturduk. B sürgümüz oluştu. Buna bağlı olarak öncelikle bir verilen ölçüde açı seçiyoruz. Açımızı oluşturmak için bir nokta seçtik. Bir nokta daha seçtik ve bu açıyı sürgümüze bağladık. Daha sonra ise bunun bir üçgen olmasını sağlamak için doğru parçasıyla birbirine bağlayarak bir üçgen oluşturuyoruz. Ve bu şekilde sürgüyü oynatarak üçgenimizdeki açıyı değişimini sağlayabiliyoruz. Daha sonra ise bu oluşturduğumuz şekli ve sürgüyü bilgisayarımıza kaydediyoruz.